Arkadaşlar hepinize merhabalar. Borsada biliyorsunuz şu anda bir durgunluk dönemi yaşanıyor. Ama emin olun yakında bu durgunluk dönemi geçecek ve BIST 100 borsamızın hareketlenmeye başlayacağı süreçler olacak. İnşallah şu anda Merkez Bankası'nın faizlerle ilgili bir görüşü olacak Perşembe günü. Dolayısıyla orada faizi indirmese dahi, bakın faizi indirmese dahi, faizi indirebileceğini ima etmesi bile borsalarda bir yükselişe sebebiyet verecek. Merak etmeyin, az kaldı. Biraz sabırlı olun. Ümidinizi yitirmiş olabilirsiniz ama işte tam borsa bu zamanda başlıyor işte. İnsanların ümidini yitirdiği zaman. Gönlünüz ferah olsun, merak etmeyin. Çok güzel günler az kaldı, gelecek yani.